Metin sen salak mısın?
Değilim abi.
Salak gibisin.
Salak gibi değilim abi.
Yani keşke hayatta konuştuğum başka insanlar da olsaydı da onlara sorsaydım. Baksanıza Metin ne kadar da salak gibi değil mi diye sorsaydım yani.
Ne yaptım abi ben? Ne yaptım?
Lan öküz. Senin bu salondaki sigara içme hakkın üçle sınırlı değil mi? Hı? Ne o elindeki? Hı? Sen üçe kadar sayabiliyor musun Metin? Bir saysana bakayım. Bir, iki, ne geliyor sonra? Sonra ne var? Say bakayım.
Hadi Metin ya. Bir sayda görelim. Bir, iki, ikiden sonra dört mü geliyor ha? Allah'ın dangalı.
Metincim, Yılmaz arkadaşımıza söyle, geri zekalılar yüzünden canını sıkmasın.
Hatta Metin şunu da ekle. kırk yıllık dostlarını uyduruk bir setup için götünü verecek adamlara peşkeş çekenler birazcık da olsa pişmanlık duyuyordur herhalde.
Ah Metin ah. Doğru söze ne denir? Sen ne idüğü belirsiz sikindirik bir içerik üreticisinden medet umarsan olacağı bu.
Ya.